Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte doğadaki sevimli hayvan dostlarımızı tanıyacağız. Bu benim yeni dostum. Köpekler çok oyuncudur ve insanlara sadıktır. Atlar güçlü ve zarif hayvanlardır. Onlarla koşmak özgürlüktür. Bakın çocuklar, zebraların çizgileri asla birbirine benzemez. Tıpkı parmak izlerimiz gibi. Aslanlar ormanın kralıdır ve cesaretleriyle bilinirler. Kediler sessizce yürür ama kalbimize seslenir. Kuşlar gökyüzünün en sevimli ve en güzel dostlarıdır. Tavşanlar çok tatlıdır. Havuç yemeyi çok severler. Pandalar sakinlikleriyle bize huzuru öğretirler. Gerçekten çok dost canlısılar. Kelebekler doğanın minik sanat eserleridir. Kaplumbağalar yavaş yürür ama hep doğru yolu bulur. Filler büyük ama kalpleri çok yumuşaktır. Balıklar sessizdir ama suyun içinde dans ederler.
Ne güzel bir gündü. Bugün hayvan dostlarımızdan çok şey öğrendik. Görüşürüz arkadaşlar.